Hoppa lan kameraya ne olmuş? Tamam tamam pardon. Kamerada bir şey vardı o yüzden. He, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF iki oynuyoruz. Ee, bunu da bitiririz diye umuyorum. Çünkü korku oyunu. Bir de beş gece altıya oynamam herhalde. Ama bu kamera ters duruyor, çok saçma lan, neyse. Hadi videomuza geçelim. Ne oluyor lan? Bu arada ilk defa FNAF oyununu oynuyorum bilgisayardan. Yani oyunu biliyorum ama hiç oynamadığım için ne olacak bilmiyorum. O yüzden böyle bok gibi oynarsam sövmeyin lütfen. Ne oluyor şu an? Lan? Ha, Chica. Bonnie. Oo, biz de Freddy miyiz? Yapma. Let's go, let's go. Grand Oo, tekrardan açmışlar. Vintage Pizzeria. İşte bu vintage, vintage'in Türkçesi ne? Hani tekrardan hayat veriyorlarmış işte. Bu partiye gelin ve yeni Freddy Fazbear yüzüyle tanışın falan filan diyorlar işte. Vintage'in Türkçesi ne lan harbi? Evet arkadaşlar, Vintage'in Türkçesini biliyorsanız hemen yorumlara like atmayı unutmayın. <laughs> Böyle çok komik hissediyorum ya. Ya bu adam biliyorsunuz ya. Şurada şey var. Böyle yapıyoruz. Tamam. Burada Foxy geliyordu. Niye basamıyorum? Ha, C T R'deymiş lan. Oğlum. Var ya, buradan dan diye çıkacaklar. Ben böyle hop hop. Oğlum bunu... Oo tamam, hızlı yapabiliyorsun. Ya bunu inşallah düzgün öğrenirim çünkü. Peki yanlara böyle tıklamamız mı lazım herhalde? Bas bas bas. Bizim agalar ne yapıyor? Oo, balon boy. Sevmem. Aa, Chica yok. Normalde böyle kameralar gezmediğimi biliyorum. İlk gece de yani bir şey yapamadığımız için şu an rastgele takılıyorum yani. İlk gece bununla mı yapmıyorduk lan? Hı hı hı. Bak böyle hop hop böyle tamam okey, bende bende. Başlamadık mı? Bu arada W A S D kullansak daha rahat olmaz mıymış lan sanki? Ben bir de solağım ya. O yüzden bu bilgisayar oynamaya komple sıkıntı oluyor bende.
Bir bakalım agalara. Bu Cardi gibi agalar. Takımım kalmaz arkada. Gündüzlerim çok iyi. Burada niye bu ses çıkıyor lan? Yani çıkalım da hepsi burada mı? Kayış. Buraları keser miyim bilmiyorum. Editte. Ya zaten büyük ihtimal iki üç gece bitirelim bugün. iki üç part olsun çünkü oyun. Hemen bitirmeyelim lütfen. O yüzden bilmiyorum yani kesmem belki video kısa olmaz. Böyle beş altı dakikalık videolar bana çok bayık geliyor çünkü zaten. Lan ha başlamışız. Gece ikiden mi başlıyorduk? Gerçi bugün bir tane falan gelir herhalde. Ha burada da bunu yapacağız. Bunu öğrenene kadar ben yüz kere ölürüm bu oyunda ya. Tamam ya, oralara bakmamıza gerek yok sanırım. Yani bakarız da şu an gerek yok. Agalar var mı agalar? Şuradakiler gitmiş mi? Bu arada normalde ş-, yani bütün oyunları bitirmeyi planlıyordum. O yüzden F NAF birden başlamam lazımdı. Ama F NAF bir bende yok. Ee, şimdilik de satın almadım. O yüzden şey yapabiliriz. Ee, yani F NAF ikiyi bitiririm. dört de var bende. üç de yok. Yani üç, üçü oynamam belki. Çünkü biraz şey oyun yani. Ya biliyorsunuz üç biraz bayık kalıyor diğerlerine göre. Hani iki, dört, bir, üç falan yapabiliriz. O yüzden yani karışık olursa kusura bakmayın. Oo, bayağı iyi olay değil mi? Bayağı iyi olay. İyi hareket ediyorlar aslında. Ne oluyor lan? Lan bu ses ne? Basamadım. Hey. Sıkıntı çıkarmayın bana beyler. O basamıyoruz ki buraya. Bunu nasıl yapacağız ya? Bak valla. Ben burada.
Ama Bonnie'yi yedik. Bonnie'yi yerim hocam. Bak gene ses geliyor. Ama bu ses ne sesi? Şey gel, geliyorlar mı yani? Bak havalandırma sesi geliyor. Neyse şunu yapak. Abi buna basamıyoruz. Nasıl yapacağız bunu ya? Heh. Tamam şu taraftan kapatmam lazımmış. Bu bana mi geldi la? Kaç kere geleceksin oğlum? Lan. Ha, Foxy mi geldi? Basamıyorum. O çıkarıyormuş. Tamam o zaman artık şöyle yaparız. Şey olur, daha rahat olur. Tamam. Gerçi bu bir tık daha yaklaşıyor mu bilmiyorum ki. Buradan direkt geliyor mu? Ya biz garanti alalım ya. Bu gelemez bile daha bir saat kaldı zaten. O gitti lan. Lan basamadım. Bak onu unutuyorum ay. Hadi. Hadi. Let's go, let's go. Flashlight hiç gitmedi lan. Götürek var. Oh boşa gitmesin. Yan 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 yan. Çok sıkıntı hocam. Lan havalandırma sesi geliyor. Oo adamım gelmiş, adamım bu adam. Eski oyuncaklar ikinci gecede mi geliyor? Mangle'ı falan. Ha. Yeah. Let's go, let's go. İkinci geceyi de oynayalım. Bitirelim daha doğrusu. Bu sefer dinleyek lan adamı. Ah, hello.
Uh, hello? Hello? Uh, See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Sen sakinsin diyor.
Uh, those were from the previous location, and we just use them for parts now.
O arka odada oturmak falan.
The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Oğlum ne dediği anlaşılmıyor ki, teknoloji.
And the smell.
Onun siz de anlamışsınız da.
Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Uh, I remember those old characters.
Ha bu animatroniklerin yürümemesi gerekiyor etrafta ama yürürlerse eğer sen halledersin her neyse diyor işte.
Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Uh, hey listen, uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Anlamıyorum şu an.
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Ha şey diyor bu hmm, şey olayı var ya, bu Foxy yemiyor ya şu hareketi. İşte ona ışık tutarsın diyor.
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something.
Lan.
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might
Balon boyun sesi geldi. Tam moruk sus ya. O Mangle geldi. Balon boyu Doge şurada. Şurada mı? Yo. Hello. Ya. Geldim bizim moruk ya. Şurada. Ha bu gelmiş. Bu nerede? Buradan gelmiyor muydu o? Gel de maskeyi takak işte moruk. Gel. E bu gelmeyecek ki. Ha gitti daha direkt gidiyor mu? Gelmesine gir şimdi moruk. Hadi. Kanka bu niye ses çıkıyor? Ya gene bozdular ya. Abi bak bunu yapamıyorum ha. O adamım geldi ama adamı. Abi aç kapı aç kapı. Tamam nice. Bak refleksi gördünüz mü? Refleks hemen basarım. Gitti tamam, Foxy gider zaten hemen. Buralarda adamlarımız var mı ya? Tamam biz devam böyle. Hızlı yaparım şunu. İyi ya sakiniz.
Oo. Gitti. Bizim adam geldi. Şuna bir aç kapa. Ee, gene açamıyorum. Hi diyor bizim eleman. Ee, gene bozdu bu. Lan bir dakika, ben ışık tuttum değil mi? Tamam. Beni atlayacak sandım. Tamam. Lan basama. Uf oğlum korktum jumpscare yiyeceğiz. Ya bu gene gitti ya. Ne çok gidiyor la bu. Şş. Yani bizim adamım gelmiş adamım. Freddy benim adamımdır abicim. Bak gene geldiler. Balon çocuk adam. Burada yoklar. Tamam. Lan. Lan. Gitsene. Hı. Tamam. Flashlight'ım bitiyor. Buna basacağız, direkt geliyor bu zaten değil mi? Yani Chica'da gelmiyor bu. Bu önümüzden ne bakacaksın ama. Burada biri var mı? Yok. Tamam. Gene hi diyor bizim çocuk adam. Yaptım. Lan. Gel bakayım poşet. Lan ananı. <laughs> Sattım dur. Şöyle yapak. Abi geldi mi bu? Ya of. Bu ne zaman gidiyor moruk? Ya ormanın çocuğu. Oo. Aa, puppet. Niye geğiriyor? Geğirme. Şuraya gidemiyoruz mu ya? Ha, buraya gidelim. Yani bir şey yokmuş. Tamam biz takip edelim. Geğirme ama kankito.
Hadi artık. Bu muydu? Tamam bugün bit bugün ikiyi geçecek ya. Oyna oyna. Abi orada şey oldu. Bakın. Heh. Geldi ya. Ben aç kapa yaptım. Bari aç kapa yapmışken şunu doldurayım da tekrar tekrardan hani direkt kapatayım dedim. Adam şurada hemen bir kamera açtık mı geldi zaten direkt. Öyle oluyor herhalde. Bir de mesela şurada duruyor ya. Orada duran şurada da gözüküyor mu? Yani oraya yoksa bir öncesi mi? Tamam ya. Şimdi ikiye kadar gelmezler herhalde. Bakalım hareket etmişler mi? Bonnie yok herhalde. Evet, Bonnie yok. Gece üçte geliyorlar o zaman eski şeyler. Mangle'ı şurada gördük de buraya geldi az önce de diğer şey falan yok bu. Eski elemanlar var ya işte. Neydi onlar adı? Withered. E, Withered herhalde. Hoppa, gördünüz mü? Hareket ediyorlar moruk. Ha, Mangle gelmiş. Bak yapamıyorum bunu ha. Bak. Görüyor musunuz? Ha. Tamam şu tam ortadan yapacağım. Ya of, bu çocuk gelmesin ya. Tamam bunu görsek full takacağım. Tamam daha gelmemiş. Şunu fullleyelim.
Bak ses çıkıyor gene, bak geliyor şurada. Tamam, şuralardan gelmeyin moruk. Orayı ben dojlarım. Bak böyle yapacağım hemen. Oh, yapamadım. Lan daha açamıyoruz. Hadi hadi artık. Oo, Mangle gelmiş. Bunlar kameradayken önümde çıkacaklar. Direkt kapatacağız herhalde. Onlar da böyle yapıyoruz diye biliyorum. Lan yok oldu. Lan bari biri gelsene, rahatlayak ya, böyle sürekli ses çıkarıyorlar. Tamam, gene geldi biri. Açamıyorum. Ha. Geri gitti herhalde. Kanalizasyon sesi geliyor yani. Tamam. Güzel. Şu an iyiyiz. Abi bak yapamadım. Bak biz böyle patlayacağız ha. Oo, bizim adam gelmiş. Şuna iki tut. O gider zaten hemen. Tamam. Bundan da mı tutuyoruz direkt? Gitti herhalde geri. Aynen. Oo lan. Ha. Gel moruk. Hadi artık. Tamam. Ses geliyor bir yerde. Bak hızlı yapamıyorum. Bak buradan Freddy gelecek, ağzımıza sıçacak şimdi he. Tamam. Hadi hadi. Bak gene kapattılar ha. Ha. Ama kimse de gelmiyor. Bu niye kapanıyor ki? Tamam. Hızlı yapıyorum bak, hızlı. Bak bizim eleman gülüyor. Oo. Hareket et havalandı bana. Tamam, duydum sesi. Bak şuradan gene açamıyorum. Bak yapamıyorum. Aa. Heh. Şu an Balon Boy hello. Bu hello. O hello. Tamam, sesi duydum. Gitti, Balon Boy gelmesin. Bu sefer yapmadım ama Allah'tan gelmedi. Tamam, flashlight'ın bir gitti daha. Da, gece ananı. Ne çok geldiler oğlum. Gece iki değil mi bu ya? Hadi git moruk. Ananı. Lan bitecek, gece bitecek. Gelme gelme. Şşş, sakin ol. Hello hello, sana da hello.
Of. Oğlum gelseydin de kurtulsaydık bari. Düzgün yaptın. Bak şimdi düzgün yapamadın da gelecek abi. O kadar eminim ki. Biraz erteliyorum Puppet'a bakmayı. Bitsin gece de bu gelmesin. Erteleyemiyorum. Bak hareket etti. Ananı basamadım. Lan basmışım. Nasıl bastım lan? Baksana gelmiyor ki zaten tuş. Ha, canım gelmiş canım. Çok seviniz. Baylar. Yere. Tamam, duydum sesi. Abi bak yapamıyoruz ya. Hadi geceyi bitir sen de moruk, ağzına sıçacağım ya. Sabahtan beri gece beşteyiz ya. İki kere bitirdik. Hah, of. Ya. Ne oluyor? Ha. Oo. Birinci oyuna geçmişiz. Bize bakıyorlar bir de. Bayağı iyi olay. Tamam kanki bitir hadi. Easter egg'le mi uğraşacağız ya? Gördük, bize bakıyorlar işte. Bir daha bakıyoruz. Bayağı iyi olay. Chica bir daha baksın. It's me, Mario. That's nasıldı lan o? It's me Mario. Aynen. Üçüncü, üçüncü gece yok. Şş, sakin ol. Ee, bugün bu kadar olsun. Diğer videoda da beşinci geceye falan geliriz işte. üç videoda bitirmiş oluruz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.